Merhaba arkadaşlar, bugün Human Fall Flat oynuyoruz. Hasan Usta ile beraber. Hemen kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Oo, ah, burası neresi? Arkadaşlar bir yanlışlık olmuş. Harita baştan başladı. O yüzden biri izlemeyenler için hemen hızlıca atlayarak geçeceğim. Ben burayı geçeyim, biraz ilerleyeyim, tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar yine biraz ilerledim. Sonra aklıma müthiş bir fikir geldi. Oyunu kurallarına göre oynamıyoruz biliyorsunuz. Biz burayı normalde vinçle yapıyoruz. Acaba dedim burayı taşla yıkabilir miyim? Ve gördüğünüz gibi sonuç başarılı. Hemen devam edip geliyorum. Arkadaşlar birinci bölümü izlemediyseniz de izleyebilirsiniz kanalımdan. Şöyle kaldıralım. Gördüğünüz gibi hemen sizlere hızlıca devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bölüme geldik. Bu sefer de şöyle bir şey denemek istiyorum. Normalde kapağı açtığımızda üstümüze taş dökülüyor. Önceki bölümde falan da var. Ve sonra biz o taşlarla duvarı kırıyoruz. Ama ben duvarı bu sefer kutuyla kıracağım. Evet. Üstümüze neden taş dökülsün ki? Allah Allah dedi genç Osman. Hadi be, kırıl artık.
O kutuyu da götürdüm kutuyu.
Hemen başka bir duvarı da kutumuzla kırıyoruz. Hadi. Hadi bir daha. Allah. Tekrar geliyor. Pa. Uf. Geldik yine bizim bu bölüme. Şimdi bu kutuyu yine yanımda götüreceğim. Burada kalmıştık en son. Bildiğiniz gibi. Ben bu bölümü video çekmezken geçtim. Ama biz tabi video çekerken kurallarına göre oynamadığımız için... Hayır, kutu düştü. Neyse, arkada duvar var zaten. Hadi. Bu çok ağırmış.
Hadi be Hasan Usta. Bunu da mı kaldıramayacağım? Tamam, bunu tutarsın sen Hasan Usta. Hop. Normalde oradan atlardım da arkadaşlar. Geri geldiği için sallanıyor ya burası. O yüzden olmadı. Önceki bölümde burayı camlardan falan yapmaya çalışmıştık. Tabii onun videosu yok ama. Bir bölüm boyunca bu bölümü, yani bir video boyunca bu bölümü geçmeye çalıştık. Onu büyük ihtimalle YouTube'a atmam. Çünkü baya ya on dakika boyunca tek bölüm için uğraştık. O yüzden onu atmam diye düşünüyorum. Arkadaşlar burada takıldım, çıkamıyorum niyeyse. Şu taşı burada bıraksam. Bismillah. Az daha Hasan Ustam. Ee, taş kaldı. Oyun yapımcısı ellerine sağlık. Ama ben bu işi bozarım aga. Bir dakika ya. Atlayacağım ben oraya artık. Hayır hayır hayır. Hadi atla. Hoppa tamam. Dur, onu niye tutuyorum? Kaldır. Allah Allah. Ben hemen yukarı çıkıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar az önce aşağı düştüm. Tekrar geldim. Sonra bir şey fark ettim. Hasan Usta'nın bacağı kopmuş. Hasan Usta bacağın nerede? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an tek bacaklı. Aşağı düşünce herhalde bacağı felç kaldı. Bacağı yok adam. Tek bacakla da parkur yapılmaz ki. Arkadaşlar şu an durum gördüğünüz gibi. Hasan Usta'nın bacağı yok. Oyun bug'lı. Ben tekrar atlayayım. En iyisi şunun bacağı bir gelsin. Evet arkadaşlar bacağı geldi. Demin oyun bug'ından dolayı bacağı yoktu. Neyse devam edelim.
Taşımızı alalım. Nedense bu bölümde hep takılıyoruz arkadaşlar. Hadi çıktım. Ya da çık. Arkadaşlar size bir sonraki bölüm için, yani tur için bu oyundaki şöyle şey söyleyeyim. Spider-Man olabileceğiz yani. Abi ya burası dehşet zor. Buradan hadi. Niye çıkamıyorsunuz da sen ya? Aha. Hadi be, oluyordu. Şöyle yapacağız. Ben buraya çıkacağım. Buradan aşağıyı da tutamam ki. Hadi. Aha. Tamam, buraya çıktık. Şimdi seni şöyle bıraksam. Git git, gelme buraya. Hemen yukarı çıkıp açıyorum. Arkadaşlar oyunu kuralına göre yapsam daha hızlı olacaktı. Neyse. Sonuçta geldik. Ben oyunun kontrolleri biraz zor arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi. Şimdi şu plaka aslında bence bir yanıltmaca. Bir işimize yaramıyor.
Bir plak.
Bizim yapmamız gereken tahtayla parkur yapmak.
Direkt oraya atlayacağım. Oraya atlasayım.
Oraya yok, oraya atlarsam şu yukarıya çıkamam. Bunun üstüne çıkmam lazım. Denedim ben onu. Önceki bölümde. Yani önceden oynadığımda. Buraya çıkacağız. Şu merdiveni tutacağız. O kutu aşağıya düşecek. Oradan da yine tekrar parkur yapıp buraya getireceğiz.
Aa.
Hadi bismillah. Hu. Uhu, Spiderman. Gibi.
Bunu nasıl götüreceksin oraya?
Buradan normal parkurla. Ben tut. Kaldır.
Sana kaldı. Aşağıdan tutsaydın daha iyi olacaktı.
Hmm. Dur, nasıl yap?
Yukarıdan tut.
Onu nasıl yapacağız?
Aşağıdan tutman lazım. Hı. Bir elinde daha dursun. Hı. Bak şimdi zarar olmayacak sana. Yamuk tutuldu bu sefer.
Dur, aynen yamuk oldu.
Bir düz düz düz.
Aşağıdan nasıl tutacağım ki?
Ha?
He. Bu yine öne eğildi. Ben bunu yapmıştım ya önceki kendim oynadığımda.
Pistonu kaldırsana bir. Aman eller öyle değil.
Atlayamıyor.
Atladın ya.
Hı.
Şu kutu bir sıkışsa oraya.
Ya kutuyla elini indireceğim. Ya dur, olmadı.
Dur.
Tekrar tut kutuyu.
Şöyle indirsek. Traktör. Allah. Hasan Usta duvar tutma. Ben sen de.
Hasan Usta arkadaşlar gördüğünüz gibi karşınızda. Önceki videonun kapak fotoğrafında vardı ama videoda yoktu. Gerekli açıklamayı da yaptım zaten videoda. Pek kusura bakmayın. Yani aklıma gelmedi. Sonradan dedim acaba Hasan Usta mı olsa bu inşaatta.
Bir dakika. Ay, düşme düşme. Dur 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 dur.
Hmm.
Yapacağım ben bunu. Şu o kutuyu iyi önce.
Biz birazcık uğraşıp geliyoruz.
Dur. Tamam. Lan çık.
Oğlum biraz sonra tozları çekiver gari ortamdan.
Biraz uğraşıp yukarıya çıktık.
Hava iyi.
Hayır.
Ne?
Kalanların hiç olmuyor.
Bu kutu da böyle tutulmaz ki.
Dur dur.
Hı, kalanların çekiver gari hepsini.
Ay.
Ne kadar var?
Ay.
Mesela ne kadar? On lira var mı?
Var gibi bir şey vardır ya.
Evet, parkur yapıyoruz.
Bunları çekiver oğlum, çekiver de bir şey olmuyor.
Ek, ekmek pişirecektim de ne oldu?
Hani adam bulamadım mı bir şey?
Şey bitti bak.
Bir anda uçtuk mu? Tamam. on dakikada tüm bölümleri baştan yaptık. Hatta bir bölüm fazladan bile yaptık yani önceki videoya göre. Burada ne yapacağız hala anlamış değilim. Ben de burada takıldım arkadaşlar.
Şöyle bakalım bir.
Buradaki tenekeyi önce şuraya koyacağız herhalde.
Hmm. Basit bir kandırmaca gibi bir şey ama deneyelim bakalım.
Onu oraya koyacağız. Üstüne çıkarsa nasıl kaldıracağız? Heh. Hasan Usta kaslı kollarıyla.
Hadi be Hasan Ustam. Hasan Ustam yamuk koy.
Hocam kosana işte hocam. Ay seni. Hı. Ha, ha kalktı. Şimdi bu kolu çekmemiz lazım. Ama nereye doğru?
Orada kol mu vardı?
Evet.
Yukarıda ordur. Da sen kol tutmadın ki.
Tutacağım dur. Biri çalışmasa.
Ver ben yapayım. Ver ben yapayım.
Hay sıçayım. Şöyle işin için.
Evet. Burada ne yapacağız?
E, bu kadar bu kalktı.
Boruya atlayacağız. Ha yok, şuradan atlayacakmışız.
Makine bu kadar kalktı.
Bu kadar kalkacaktı zaten. Bence bu kadar kalkması gerek.
Bence kalkması lazımdı da.
Spiderman. Bu sistem ne?
Çıkış.
Ha, orası sıkışmıştır. Şu tahtayı çıkaracağız oradan.
Çıkış. Hasan Usta'yı bir daha kurtarıyoruz.
Oo, burada bizim Spiderman olmamız gerekiyor düpedüz. De bu kapı nasıl açılacak?
Ne bakalım.
Önce bizim kapıyı açmamız lazım. Sonra oradan sallana sallana içine gireceğiz kapıdan. Kapıyı açmak için bir mekanizma olması lazım.
Lan.
Hmm. Aşağıda kutu mutu var mı? Bir baksana. Kutu yeri. Tuş. Bayağı düpedüz aşağıda sallanacağız.
E bu kapı açılmaz ki ama.
İşte kapı açık değil. Aşağı bir daha bir in bakalım.
Önce biz oraya inecektik galiba da. Yo.
Belki oraya gidince otomatik açılır. Bir dakika ver bir.
<laughs> O tamam.
Ya buraya gideceğiz uzun.
O kapıyı... Hayır orası ne alaka? Oradan geldik zaten.
Nasıl oradan geldi?
Tabii.
Ya oğlum işte zaten yok artık. Ha. Oğlum bu ne? Cam mı?
Ha tamam tamam dur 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 buldum herhalde. Buldum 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 var.
Eee.
Ne var?
Ha, dağcı.
Onu kıracağız işte. De neyle kıracağız? <gasps> Aklıma bir şey geldi. Ver be. Aklıma onu alma, kapı kapanır. Nasıl gideceğiz içeri?
Doğru.
Ver, aklımda bir şey var benim, ver.
Al, al ya aman. Şimdi bu aklımda planları bin dedi.
Biz şimdi yukarı.
Binde dört yüz. Telefon nerede? Bin dedi, bin dedi. Firdevs aldı bin dedi gitti. Telefonu. Vay.
Arkadaşlar fikrimi söyleyeyim. Orada bir tane sarı şey tutan e, çubuk vardı ya. Onu aşağı atacağız, cam kırılacak.
Ya bu değilmiş gözüm.
İşte bunu.
Kral etti. Doğru değilmiş telefonum.
Hı?
Bir kere. Ay üstümüzde şöyle vur kırılmış.
Bir şey anlamadım da neyse.
Ne demek bir şey anlamadım. Diyorsun onu alacaksın, dümdüz edeceksin, vuracaksın ama langadak devrilecek cam.
Şşt, aşağı attım.
Anladın? Zaten kırılmış.
Komple aşağı attım işte.
Ee, bak.
Sen salla malla bir şeyler diyor. Ben direkt tuttum attım arkada.
Camı tuttun, camı indireceğiz.
Anam. Adam modemi sök.
Ha indi. İndi mi bak bakalım da. Hasan Usta gidiyorsun buralarda.
Hı. Şimdi Spiderman'lik yapacağız. Lan! Aşağı niye atmam ben ya?
Çubuğu oraya doğru bir uzatsak.
Çubukla işimiz yok şu an.
Allah'ım ne olursun kurtulsun bu adam. Diğer bölüme geçsin. O bölümden de kurtulsun. Sonra evine geçsin adam. Vay git bıktı bıktı burayı oğlum. Bıktı.
Çek şunu. Hı. Şimdi hadi bismillah. Allahu Ekber. Tutabilsin. Öyle yapacağız ama. Akrobasi hareketleri yapacağız. Ya adam yaşlı başlı adam ya. Hasan Ustam. Hasan Usta da yapmayın ben.
Hasan emmi değil miydi bu?
Hasan emmi, Hasan Usta işte.
Hasan Usta diğer gün ediyor. Neci videoları bile gitti.
Aha. Yapacağız hadi. Spider-Man.
Spiderman bir daha. Kapının ötesi boş.
<laughs> Bana da öyle geldi biraz. Cam var lan.
Ne? Bırak. Son kez.
Oo! Dur bir kez daha.
Allah!
Ee,
Başarı verdi oyun.
başarının kilidi açıldı. Kaba kuvvet. Yeni bölüme geçtik. Evet arkadaşlar, inşaat bölümü geç bitti. Hasan Usta kurtuldu artık. Buraya başka bir karakter olacak kalede. Büyük ihtimalle şövalye gibi bir karakter yapalım. Artık burası yeni bölüm, kale. İnşaat bölümünü bitirdik arkadaşlar. Ee, devamını gelmek istiyoruz, gelmesini istiyorsanız yorum atabilirsiniz.
Biz gittikçe biz gittikçe eski çağlara gidiyoruz gibi.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Ne lan?